Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi tıpkı Chovy'nin olduğu gibi çok sağlam bir oyuncunun analizini yapmak istiyorum. Aslında bunu bir seri haline getireceğim. Aynı zamanda şunu yapacağım. Neden çok iyi oyuncuların analizini yapıyorum bu son dönemde? Arkadaşlar, dünya şampiyonasına katılmış takımlar arasından ilk 20 belirleyeceğiz. Yani top 20. Top 20'nin arasından da oradan tek tek böyle atıyorum anket şeklinde oradan istenen oyuncuların falan analizlerini yapacağız. Oradaki top 20'deki. Onun için mi çalışıyorum? Ben de sevdiğim oyuncuları şimdiden analizini yapmaya başladım. Top 20'ye koyarız. Top 20'yi belirleriz. Ondan sonra da ona göre hareket ederiz. Bunu da duyurduğuma göre geçelim şimdi videodaki kişiye. Arkadaşlar, videodaki kişi Viper. Bunu çoğunuz bu oyuncuyu Chovy ile beraber oynuyordu. Chovy, Lehends, Tarzan, Sword'un olduğu kadroda nişancı olarak oynuyordu. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Kendisi gerçek anlamda inanılmaz yetenekli bir oyuncu ve zaten kendisi EDG'ye transfer oldu. EDG'de hani işler o kadar iyi gitmemesine rağmen oraya bir gitti, bambaşka bir seviyeye çıktı. Oranın zaten EDG'nin, Edward Gaming'in orta koridoru Scout benim dünya üzerindeki en büyük favori oyuncum zaten. Bayılıyorum adamın tarzına. Onunla beraber takımı sırtladılar. Kore'de 1200 puan olmuş ve zaten şöyle bir bakarsanız S20'de de Challenger'mış. 1600 puanmış S20'de. Yani bu adamın analizini yapmayalım. Kimin yapalım? Bu arada çok uzattım. Özür diliyorum sizlerden. Şöyle de bir KDA'larını gösteriyoruz. Hemen analize geçiyoruz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi geçtik analize arkadaşlar. Ezreal analizi yapmak istedim. Neden? Arkadaşlar, Koreli bir nişancıdan bahsediyorsak, güzel de bir Ezreal maçı varsa kusura bakmayın ama Ezreal'dan başkası olmaz be. Hani Ezreal analizi burada sarar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Karşısındaki Zed oyuncusu, biliyorsunuz ki videosunu da çektik. Belki tekrar isterseniz tekrar çekeriz. Onu da yorumlara yazın. Dünyanın açık açık ara bak. Açık ara. Tartışılmaz. Mümkün değil. Tartışacak adam buyursun mu karşısındayım. Dünyanın en iyi Zed'i. Z99 var. Orta koridorda da karşısında adamın Fate var. Türkiye'ye gelmişti zaten Fate. Lucet nick ile. O Lucet bu Fate. Öyle düşünün. Aklınızda yani yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Öyle olması lazım. Hemen bir kontrol edeyim ben. Tamam, bir an şüpheye düştüm ama o kişiymiş. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar burada bir Zinza'ya bir yardım. Bu arada maç ne kadar sağlam ya. İşte ne bileyim bak, Afrika'nın büyük ihtimal akademi ormancısı falan şu Zinzao. Yani vardır şu an nicklerini bilmediğimiz tanıdığımız oyuncular vardır yine. Orta koridorda işte ne bileyim LCK'den bir orta koridor. Karşıda Z99 falan. Gayet iyi. Bu arada Draven eşleşmesi var arkadaşlar. Draven eşleşmesi erken oyunda biraz sıkıntı yaratabilir ama burada ittirme gücünü aldılar. Oo, o Draven çok kötü. Oo, arındır geldi hemen. Yani devam etmek istiyor aslında. Evet bak. En sevdiğim yerlere geldik. Bunlara bayılıyorum. Şimdi bakın. Ezreal'ın harekete bak. İzle.
İzle şimdi. Zaten orada bir kararsızlık var. Bak şimdi izle. Vurdu, vurdu. Bak bir tık geri çıktı. Geri çıktı şu an. Sonra arındır basıp geri dönüyor. Aslında şurada olup arındır bassa başka olacak. Hadi ona da tamamım. Buraya bitkinlik geldi. Bak. Devam et, hop tutuştur geldi. Geri çıkıyor bir tık. Neden? Çünkü buraya girdiği zaman bu minyonlar Leona falan filan Q'su falan gelecek. Sıkıntıya girecekler. O yüzden de hiç sıkıntıya girmemek adına böyle bir şey yapıyor ve burada Ezreal büyük ihtimal ikinci skorda Q ile alamadı. Burada Ezreal Braum şimdi bakın şöyle bir şey var. Lan ne alaka Draven'la Leona'yı öldürdüler falan. Şimdi yeni nişancılarda Tristana, Kai'Sa, Draven, bazen Ashe bile şey giriliyor. Şu ründen giriliyor. 3 tane otomatik saldırıyı hızlandıran, Türkçesini bilmiyorum şimdi. Kusuruma bakmayın. O ründen giriliyor. Ama Ezreal yenilmez girdiği için yenilmez tetiklendiği zaman bayağı bir güçlü oluyor. Birinci seviye olsa bile. O yüzden burada Ezreal Braum kazanan taraf oluyor. Yalnız Ekko alt koridora bir baskın yapmış. Orada Ezreal'ı düşürmek adına Leona'yı düşürmek adına bir hamle. Yalnız orada Ezreal Draven'ı da öldürecek. Efsane oynadı burayı. Braum oradan Leona'ya bir Q. Aa, Leona öldü. Ama adam efsane oynadı. Adam çok ciddiyim, efsane oynadı. Acaba dönüp Ekko'ya vursa Draven'a vurmaktansa, Draven'a vurduktan sonra direkt... Yok, bence iyi oynadı ya. İyi oynadı, iyi oynadı. Skor çıkarttı zaten oradan. Her türlü güzel, gayet iyi. Şimdi koridora geliniyor. Şu an bence Braum bu koridora gelmemesi lazım. Şu an Braum'un haritadaki bir yerde olması lazım diye düşünüyorum. Bakın Leona mesela buraya gitmiş. Ve Leona şu an takımına bir şeyler kazandırıyor. Yani artık kazanırlar kazanamazlar orası ayrı. Orta koridor geldi. O yüzden öldüler. Burada Leona'nın hatası yok. Hatta bence Leona'nın buraya gelmesi iyi bak. Braum da rotasyon yapıyordu. Son anda vazgeçti. Leona'nın orta koridoru olmadığı için Leona'nın orada olması hoş olmadı. Sadece olay o, bence kesinlikle Braum'un buraya gelmeyip şeye gitmesi lazımdı. Bu arada tırpan geldi Ezreal'dan. Bu tırpanın gelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar. Belli bir dakikada üste dönüyor bu adamlar. Ve bu adamlar minyon olarak gerçekten çok stabiller. Şimdi bu adamı koridorda yenmek de çok zor. Yani bu adamı koridorda yenemezsin. En kötü eşit gidersin. Koridorda yenmek acayip zordur bu adamı. O yüzden adam gidiyor tırpanını alıyor, tamam mı? Bunu bu arada çok görürsünüz. Özellikle turnuvalarda çok görüyorsunuz. İlk base'den sonra gidiyorlar tırpanını alıyorlar. Farm yapıyorlar. Zaten farm yapıyor adam. Hani bu adam normal zamanda da farm yapıyor. Tırpan yerine uzun kılıç olsa şu an çok mu iyi olacak? Hayır, neredeyse aynı. Adamlar için çok bir şey değişmiyor. O yüzden değiştiği durumlar oluyor mu? Evet oluyor. Mesela bu kadar skor alma, hani skoru falan almasa, bu kadar yenemeseler Draven'ı falan belki almazdı. Yalnız orada çok iyi bir E geldi. Bak hemen çıkıyor Leona Q atmasın diye. Leona'nın Q'sunu orada bak. Leona Q atmasın diye hemen nasıl geri çıkıyor adam, fark ettiniz mi? Oo, Dodge Gyre Q. Adam inanılmaz iyi oynadı.
Adam inanılmaz iyi oynadı. Bak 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 bak. İzle izle izle. Bak stun attı. Vurabilir. Şu an gidip vurabilir. Bak geri kaçıyor. Niye? Çünkü Leona gelip Q atmasın. Braum'a Q atıyor. Hop ters döndü. Orada Leona stun'ı yiyor ve öldürüyor. Ve burada Draven'a W atıyor. Ve burada dodge'layacağı yere de Q atıyor. Bak. Çok ciddi söylüyorum. Çok ufak şeyler. Orada Draven'a yürüse, Leona'dan sonra Q yese falan öyle de bilir. Ama bunlar ufak şeyler ve burada ufak şeylerin kazananı her zaman zaten bu tarz oyuncular oluyor. Ufak şeyler dediğimiz aslında çok büyük şeyler. Ve burada ittirip bakın plakaya vurmuyor hiçbir şekilde. Plaka alabilir. Ama adamın umurunda değil. Neden? Arkadaşlar mantık şu. Koridoru yendiniz. Plakayı almak için durdun diyelim. Koridorda durduğun zaman şimdi base atmaya gittiğini düşün. Draven çoktan gelip sen yokken minyon dalgası temizliyor. Ama şimdi base attıkları için bu adam burayı ittirene kadar zaten Ezreal Braum geleceği için ittirirse eğer koridor kötü kalacak, şuralarda kalacak. Ve koridor buralarda kalırsa sıçrası olmayan bir Draven güçlü bir Ezreal Braum'a karşı çok sıkıntı yaşar. O yüzden de adamların durduğu yer inanılmaz iyi. Bakın Draven son vuruş yapıyor ve bu koridor şu an Ezreal'la Braum'un üstüne gelecek. Ve şu an Draven aslında ormancısı buraya gelmezse çok kötü bir durumda. İzleyip göreceğiz. O Draven'ın vay haline emin olun yani. Bak şu an Ezreal mesela gidip ya ben güçlüyüm ya falan filan böyle şeyler yapmıyor. Braum yoktu mesela, öne çok çıkmıyor adam. Braum geldi. Şimdi biraz çıkabilir. Onda da ormancının yerini çok bilmiyor. Çok fazla minyon var. Bir koridorda çok fazla minyon varken şekil yapıp ölürseniz hiç oturup ağlamayın ben maç kaybediyorum diye. Hak etmişsinizdir bak. Direkt söylüyorum. Direkt söylüyorum. Hak etmişsindir. Bu arada Leona şurada bir engage atacakmış gibi hareket etti. Bu arada Leona'nın W'su yok. Aslında şu an savaşsalar belki yenerler ama. Bu arada Ezreal oynarken kesinlikle ve kesinlikle stacklerinize dikkat edin. Bakın adam 5 stack yapmıştı az önce. Şu an stack'ini bozdu. Neden? Zaten adamlar buraya gelmeyecek. Burayı donduruyorlar. Ne dedim az önce? Bu minyon dalgası gelecek ve bu minyon dalgasını rakip takım bir şekilde donduracak. Minyon kaybettirmeye çalışacak falan filan dedik. Orada Leona atladı. Yalnız Braum'la beraber Ezreal şu an yener orayı. O Ezreal'dan güzel bir hasar geldi. O yalnız Leona'da şey var. Minyon uçuran var. Minyon uçuranı büyük minyon attığı için burayı hemen ittirecekler. He, o bak büyük dezavantaj. Bu minyon uçuranı attığı için Leona direkt ittirdiler burayı. Yalnız Braum orada bir kapı gibi açtı. Çok fazla ittiremesinler diye. Güzel. Bu arada Draven'la Leona da şu an geri olmasına rağmen oynuyorlar ha. Öyle boş değil, boş adam değiller yani. Fark etmişsinizdir. Şöyle yapalım. Leona şöyle bir Q7 minyon hani totem falan temizliyorlar. Bak şu an ciddi söylüyorum. Şu Ezreal Braum hani Türkiye'de falan, Türkiye sunucusunda <laughs> falan olsa, belki Amerika sunucusu bile buna dahil, direkt Draven'la Leona'nın üstüne atlarlardı. Ama burada mesela adamlar biliyorlar abi. Hani beklesek zaten şimdi bak şöyle düşünün. Ezreal'la skor aldın, tamam mı? 3-1 oynuyorsun, 0-2 Draven var karşında. Draven'ı o saatten sonra kesmene gerek var mı oyunu kazanmak için? Bu oyunu kazanmak için Ezreal şu dakikadan sonra sadece ölmese ve farmını yapsa, hani eşyalarını doğru zamanda alabilse yeterli değil mi? Zaten Ezreal Draven'dan eğer Ezreal öndeyken oyunu ilerlerse, sürekli öyle devam ederse Draven'dan her zaman daha güçlü olmayacak mı? Olacak. Adam bunun bilincinde olduğu için adam burada agresiflik yapmıyor. Bak koridoru donduruyor ne zamandır.
Bunlar çok ufak şeyler. Dürtebildiği kadar dürtüyor. E tutturuyor, ay, W tutturuyor. E atıp devam etmiyor. Hemen geri çıkıyor. Çok önemli şeyler ya. Vallahi var ya, bu bilinçte bak, bu bilinçte oyun oynayabilmek falan müthiş şeyler ya. Yalnız Draven ne yapıyorsun? Uy, Draven out pilavlandı. Mesela Draven'ın denediği şey, az önce ne dedik? Çok fazla minyon varken takas yapıp ölemezsiniz. Draven ne yaptı? Minyonlar varken öldü. Çok fazla minyon yokmuş gibi gözüküyor. Ama bir minyon daha geliyor. Bir minyon dalgası daha geldi. Bakalım şimdi ne olacak? Bir tane plate alıp buradan çıkar diye düşünüyorum. Burada W'yu vuracak büyük ihtimal. Aynen, hatta bir tane vurdu, direkt çıkıyor. Az önce dediğimiz senaryo. Bu minyon dalgası yine Ezreal'a gelecek. Plakasını aldı ve Draven inanılmaz fazla bir minyon kaybetti. Ve minyon farkına bakar mısınız? Ufak bir hareketle Ezreal sakin oynadı. O tapınaktaki turuncu kıyafetli amcalar gibi oynadı. Sessiz, sakin, anladın mı? Keşiş gibi oynadı. Draven sinirlendi. Hani filmlerde izleriz ya böyle. Ya bu adam ne yapıyor ya falan deyip hop üstüne atladı. Ve burada Ezreal kazanan taraf oldu. Her zaman o sakin kalan kazanır. Bunu unutmayın. Şimdi o Braum Eko Q'suna double E açtı lan adam. Oğlum ya. Ama burayı izledikten sonra ne ya, bu bambaşka hani ulan bu ne abi? Nereye geldik biz? Bak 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 bak, Eko Q'su dönecek. Adam kapı açıyor. Kafayı yersin. Basit bir şey gibi gözükür ama o an aklına gelmez. <gasps> Ne? <gasps> Lan kaçtı. Ha, tamam Zoe aldı onu. <gasps> Ne? Aa, Herald'dan hızlı base attı adam. <laughs> Kaçtı lan. Allah belanızı, keşiş meşiş överken adam kaçtı lan. Bu arada Ezreal arkadaşlar. Divine bitti. Divine ne? Şu. Türkçesini unuttum. Heh, ilah sindiren. İlah sindiren bitti. Dakika 10. Yanında tanrıcısı var. Yanında tırpanı var. Botu zaten ründen girmiş. Uzun kılıcı var. Evet bak, adam şu minyona son vuruş yapmıyor. Benim içim gidiyor. Benim içim. Benim içim gidiyor. Bu minyona son vuruşu ben yaparım. Ama bu adam yapmıyor işte. Koridoru olabildiğince Koreli last hit ederiz buna. Adam koridoru olabildiğince geride tutuyor abi. Böyle ne zaman oynayacağım acaba ya? Ulan var ya, Viper olacağım. Ne yayın açarım ha. Aha. Hata mı geldi yoksa? Yok. Ben bile beyitlendim. Braum arkadaymış. Ve orada Ezreal Draven'ı öldürmeyi başaracak mı? Öldürmese de olur. Ölmüşten beter oldu zaten. EQ geldi mi? Ah. Minyon geçti önüne. Gayet güzel. Braum gelmiş. Braum'u baitlemiş. Adam hata yapmıyor abi işte. Tam böyle hata mı dedim. Braum gelmiş. Onu görmedik. Ve şimdi plakalara vurma zamanı. Plakalara alma zamanı. Neden? Çünkü zaten gerekli eşyalarını almış. Draven az önce üstüne döndü.
Burada Ekko var ama arkasında Braum olduğu için istediği gibi agresif oynayabiliyor. Hemen bu minyon dalgasını ittirmeyi deneyecekler. Zaten çabuk ittiriyor. Yanında Braum'u da var. Braum'un stackleri de var. Gayet rahat bir şekilde koridoru oynayacaklar. Bak plaka alınacak yer var, alınmayacak yer var. Bu maç onlara çok büyük örnek. Oradaki o adam o plakaları almadıysa aa bir stack kaldı. Bu arada bu tırpanı aldığımda bende de çok oluyor. Bir stack kalıyor. Şu an mesela bu adam base atmam, hani base atmayacak çok fazla adam var burada. Koridoru dondurmuş, bir stack tırpanı var. Aynen bu da base atmıyor. Hepimiz insanız. <laughs> Onu da belirtmiş olalım. Bu arada Xin Zhao geldiği için base atmadı büyük ihtimal. Burada Leona'yı öldürüyorlar. Hemen ooo ne kadar çok vurdu lan. Orada onu öldürecektir Xin Zhao. Pat bir tane daha. Aa, nice. Ve Draven yeni öldüğü için Ezreal plakaları almaya devam ediyor. Neden? Şu an üstüne dönüp ne yapacak? Zaten rakip takımdaki nişancı ölü ve 10 saniyesi var. Buraya gelebilecek herhangi biri yok. O yüzden de burada vuruyor ama bir sonrakine devam etmez büyük ihtimal diye düşünüyorum. Üstüne dönecek çok fazla altın var büyük ihtimal üstünde. Bakalım 2500 altın dakika 12.40. Oha! Şu an eğer mana vereni bitti adam. Dakika 12.50, Allah aşkına bu kadar çok kasan hayatınızda Ezreal gördünüz mü? Bak dakika 13 İlah sindirenin parçalarını alamıyoruz biz TR'de. Adama bak. Adama bak. İlah sindireni bitti. Üstüne mana vereni bitti. Tırpanı satmamış hala duruyor. Bir de yanına dokuma zırh aldı adam. Kaç bin altın kasmış? 7200. 3700'e 7200. 13 dakikada para farkını tamamıyla ikiye katlamış adam. Bambaşka bir şey. Şimdi bu Ezreal'ı oynamak bize düştü. Şimdi bu Ezreal'ı ulan tamam yine en güçlü benim diye tribe girmeden oynamamız gerekiyor. Orada Draven büyük ihtimal ölecek zaten. Büyü tutturmasına bile gerek yok. Şimdi oyunun en güzel noktalarına geldik. Şimdi hepinize sesleniyorum. Şimdi diyeceksiniz ki abi zaten ben maçları buraya getiriyorum. Ben adamı çok eziyorum falan filan. Gidin izleyin maçlarınızı. Bu dakikada bu kadar para farkı yok sizin yaptıklarınıza genelde. Bu kadar para farkı yapıp bu dakikada kaybediyorsanız eğer o sizin probleminiz. Bak adam hala farmını yapıyor. Adam hala gidip saçma sapan yerlere gitmiyor. Fight'lara gitmiyor. Bak burada neler oluyor? Adamın umrunda değil. Bak adam golemini alıyor. Buradan atlayacak, red'i alacak. Adam bu dakikadan sonra, hatta zaten ilk skorları Draven'dan aldıktan sonra bu adam bunun farkına vardı. Neyin farkına vardı? Dedi ki biz Draven'ı koridorda yendik. Bundan sonra bu adamı öldürmemize gerek yok. Zaten söylemiştim. Dedi ki farmlayalım. Aynı şeyi şu an şu dakikadan itibaren de yapıyor. Pozisyon bulursa agresiflik, mesela şu an bu sıçra mesela çok gereksiz. Ama oyun içerisinde ulan zaten kazandık gibi şeyleri düşünüp bu sıçrayı atabiliyor bu adam. Ama siz atmayın. Bak o sıçra gerçekten çok gereksiz. 0-5 bir adama 7-1 bir Ezreal'ın sıçra atması kadar saçma bir şey yok bu oyunda. Kesinlikle yapmayın. Bu adam yapıyor. Az önce söylediğim gibi siz yapmayın.
Bu adamın en büyük yapma sebepleri zaten kazandık. Ama siz zaten kazandığınız maçları da bırakmayın. Devam edin. Şimdi bekleme süresinde botunu aldı. Donmuş yüreğe gidiyor. Neden donmuş yüreğe gidiyor? Rakibinde tek saldırı gücü hasarı veren, ay pardon, yetenek gücü hasarı veren Ekko var. Geri kalan hepsi fiziksel hasar. O yüzden donmuş yüreğini alıyor. Ve nereye geliyor şimdi? Orta koridor. Orta koridor nişancıların, özellikle de Ezreal oynayanların yuvasıdır. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Orada Jayce'e bir stun geliyor ve Jayce ölüyor. Draven'a bakalım. Hop, Draven'a da bir Q. Draven da orada ölüyor. Orta koridor ikinci kulesine vurmaya başladılar. İkinci kuleyi büyük bir ihtimalle zaten aldılar. Herhangi bir şekilde rakibin buna yapabileceği bir şey yok. Bakalım şimdi orman kamplarına doğru bir rotasyon. Aynen kurtlara baktılar. Maviye baktı. Yok. Döndük orta koridora. Hop, orada Leona tek yedi Leona. Abi şöyle oynayabilsek ya. A, CC yemedi. Ha, burada öldü bak. Hata. Hata geldi. 1000 altın. Şimdi mesela bak, bu Leona'yı öldürdü. Tamam mı? Bu Leona'yı öldürdü. Şimdi bu adam hata yapıyor. Bu adam hatasını zaten biliyor da adamın umurunda değil. Şimdi bak. Minyon dalgası ta burada. Şu an mesela bunu yapmasının hiçbir anlamı yok. Şu an mesela minyon dalgasını ittirmek istemiyorsa üstünde 1000 altın var. Üste dönebilir. Tırpanı satıp yanına bir tane 1000'lik zırhı alabilir. Hatta dokuma zırhı olduğu için onu zaten alabilir. Donmuş yüreğin parçalarından. Ama burada ölüyor. Bence hiç hoş değil yani. Bunu ölmemesi lazım. Mesela şu an bu hiç hoşuma gitmedi benim. Açık ve net söyleyeyim. Siz yapmayın yani. Harbiden bak, siz yapmayın. Mesela şunu alabilirdi üstüne dönüp. Gayet güzel bir şekilde. Ama orada daha fazlasını istedi. Normal aslında. Hani bu kadar fed olup bu kadar güçlü olup bu tarz şeyleri de denemeyeceksen hani biraz sıkıntı. Şimdi bunları deneyin de. Çünkü bunları deneyip daha iyi oyuncu oluyorsunuz. Ama bunları denemenin bir sınırı vardır ve maçı vardır. Şimdi bu maçı kaybetme ihtimali yok bu adamın. Doğru düzgün oynadığı sürece bu maçı kaybetme ihtimali yok adamın tryhard modda. Çünkü çok güçlü yani, normalin çok üstünde. O yüzden yapabiliyor. Ama siz lütfen olabildiğince bunları yapmayın. Ya denerken bir şeyleri maçı kazandığınızdan emin olduğunuz zamanlar falan deneyin ki daha çok seviye atlayın. Ya da deyin ki ya ben burada bunları deneyeceğim. Ben işte yetenekli bir oyuncuyum. Ben bunun üstesinden gelirim, yeteneğimle kazandırırım falan diyorsanız deneyin yine. Ama onun dışında oyun bilgisiyle kazanmak istiyorsanız öyle durumlarda rakibin üstüne atlamanızı tavsiye etmiyoruz. 9-2 oldu burada. Önce minyonları öldürürse daha iyi, çünkü minyonları öldürmezse eğer kendi minyonları öldürecek. Bu arada Ezreal olarak rakip kuşları almak gerçekten çok kanser. Rakip Gromp, rakip kurtlar, rakip kayacılar falan her zaman daha iyi. Burada Ezreal'dan bir ulti geliyor. Ezreal şu an acayip agresif oynuyor. Donmuş yüreğinin parçalarını aldığı için hani çok fazla ölecek değil. Yalnız orada Leona'ya Q attı birden.
Sıçrası olsa şimdi diyecektim. Sıçraya ne gerek var? Benim Q'm var. Hayırdır çerez, boş yapma dedi. Orada Q'sunu tutturdu. Bu arada dakika 18'de donmuş yüreği de üstüne döndüğü zaman bitecek. Dakika 18, 173 farm, 11-2. <laughs> Yani hiç normal değil. Ama işte bakın çok şey değil mi? İzlediğimiz tüm maçlarda şunu fark ediyor musunuz bilmiyorum ama ya bana katılıyorsanız ne olur yazın ya. Bak adam bir tane üstünlük alıyor, tamam mı? O üstünlük hani bir bakıyorsun daha olmuş lan, nasıl bu hale geldik biz demiyorsunuz mu? Valla izlerken bana öyle oluyor. Adam mesela bir şey alıyor. Abi bu skorları hepimiz alıyoruz. Ama bu adam o skorları öyle bir şey yapıyor ki lan diyorsun ki oha bu kadar para farkı nasıl oldu? Adamı öyle bir yerde öldürüyor ki mesela. Ne bileyim adama hiçbir şey yaptırmıyor yani. Yalnız Z99 orada iyi denedi ama bir şey çıkmadı. Arındırı da bastı. Orada Zed'i kovalıyor. E'si gelecek. Hop EQ. Orada Zed'i de öldürüyor. Evet, Gromp'a taktı kafayı. Çünkü Gromp arkadaşlar çok fazla altın veriyor. Vesaire. Gromp gerçekten çok önemli bir... Yani Gromp, Kayacıllar, bunları her videomda söylüyorum. Artık yapıyor musunuz bilmiyorum. Kontrol de edemiyorum. Keşke öğretmen gibi kontrol edebilsem. Ama bunları yapmanız gerekiyor. Bunları yapmazsanız bunları izlemeniz bir boka yaramıyor. Oo, Kennen'den çok iyi sıçra geldi bu arada. Ya bunları izleyip bunları yapmazsanız, mesela atıyorum üst koridorsunuz, orta koridorsunuz, yan koridorlara gittiniz. O Gromp varsa, o golem varsa onu alacaksın. Çok büyük risk atmadığın sürece. Koridor aşaması inanılmazdı ya. Bayıldım yani koridor. Burada maç nasıl bitmez ya? Aha 1v5. Ha, burada deneyin işte mesela siz. Sıçra attı. Kes lan şunları. Aha Draven ne yapıyorsun lan? Bir daha gelirse Draven ölecek. W. Oy. Z99 gelir ha. Ben dedim gelir diye. Viper ben biliyorum, sen nasıl bilmiyorsun abiciğim? Adamla aynı sunucuda oynuyorsun. Adam Zed oynuyor oğlum. Kanında Zed var adamın. Zinza zıplat oğlum şu Leona'yı da kessin Ezreal'ı ya. Bak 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 bak. Hala E atıp geri çıkıyor, görüyor musun? <laughs> Adama bak. Leona'dan Q yememek adına her şeyi yapıyor adam ya. Yalnız nasıl darlıyor belli değil adamları. Delirtiyor delirtiyor. Bak bak. Aha. Tık. Tık. Yok, öldüremedi. <laughs> Çok garip ya. Harbiden çok garip. Üste dönüyoruz. Tırpanı hala satma. Zhonya aldı bu arada. Yani Zhonya'yı hem biraz hani makara hem de rakip zaten full fiziksel hasar. O yüzden aldı. Şimdi zaten büyük ihtimal maçta bitecek arkadaşlar. Burada bir skor mukor çıkacak mı?
Bir tane skor aldı. Bakayım ikinci gelecek mi? Gelir ha buradan skor. Ben size söyleyeyim. Öldü lan adam. Skor gelir dedik, adam öldü. Evet, maç böyle bitiyor arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Ciddi söylüyorum. O koridordaki üste dönüşler, plakaları almamak. O koridorda Draven'ı öldürdüğü yer ve ondan sonra oyuna agresif oynarken çok deep girmeyip nişancıya vuracağım diye desteğin de önüne geçip garip hatalar yapmaması falan inanılmaz hoşuma gitti. Bence inanılmaz. Siz her zaman ben anlattığım zaman böyle aa çok abartı falan filan diyorsunuz. Ama bunlar ufak şeyler, çok abartılacak şeyler gerçekten. Çünkü görmüyoruz bunları çoğu zaman. Bu analizde böyle arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Zaten dünya şampiyonası zamanı bol bol görüşeceğiz sizlerle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.